Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e football 2022 mobilde online maçla karşınızdayım. 2 hafta sonra ilk defa beraberiz abi ya. Özlemişim yemin ediyorum. Hani çalıştığım için çok sık video atamıyorum, kusura bakmayın. Ama yine 2 hafta sonra beraberiz, sıkıntı yok. Ağustos'un 20'sine kadar. Ondan sonra akacağız. Zaten 13'ünde okul açılıyor Eylül'ün. Yani kaç gün? 23 gün. Yine bir ay iyi idare edeceğiz ya, sıkıntı yok. Abi düzgün rakip bul, gözünü seveyim ya. Bir diş rakip bulup duruyor. 3 diş rakip bulup duruyor. Oğlum mal mısın ya? Benim internetim de ya. Bak vallahi 4 diş çekiyor anasını satayım. Sikeceğim bu oyunun içine ya. Bak güzel rakip bulmazsa cidden sinirleneceğim artık. Hızlı maça girdim bilerek. Online hızlı maça ya. Klasman da oynamıyorum. Hadi abi. Baydı bu oyunda ya. Cidden baydı. Ya oğlum. Oyna anasını satayım, oyna. Fark etmez. Fark etmez. Fark etmez. Çıldıracağım yoksa ben. Direkt gireceğim abi maça. İlerleye basıp zaten form durumu hep yüksek geliyor genelde. Aynen öyle abi, güzel gelmiş. Romario ile Salah da yükselişte biliyor musun? Romario ile de oynayabiliriz. Ama gerek yok ya, şu an böyle iyi. Ne diyecektim lan? Bayağıdır video atmıyordum, kusura bakmayın. Erişimi toparlayacağız ya inşallah. Bakalım birazcık daha böyle dişimizi sıkacağız ama video atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Zaten yüksek ihtimal bu hafta bayağı bol bol video atarım. Çünkü atmam gerekiyor çünkü artık yani. En son video 10 gün önce atmışlar abi. Koca yazlar kullanamıyoruz. Yazın izlenmeyeceğiz de ne zaman izleneceğiz? Kanal ne zaman büyüyecek yani? Bu yüzden biraz emek vermemiz lazım. Bu arada çok zayıfladım. Zaten zayıf bir insandım. Bayağı zayıfladım. Hani videoda da belli oluyordur ya. Artık videoda gözükmüyorum anasını satayım. At şimdi Gerrard. Olmadı, sıkıntı yok. Zaten bağlantı bok gibi olur yüksek ihtimalle. Ben bol bol çıldırırım. Yapacak bir şey yok. Rakip bulmuyor çünkü benim oyuna gir çık yapmam lazım onu halletmem için. Yapamam abi, uğraşamam. Bıktım ya. Bir maç gireceğiz eziyet abi. Ben nefret ediyorum ya. Adam akıllı oynayabilsem şu oyunu var ya, birinci klasmana da çıkardım. Soktuğumun işi yüzünden olmuyor ya. Güzel top. Hadi hadi hadi. Koulibaly ver oğlum. Basıyorum pasa. Anasını diyeceğim ya. Pasa basıyorum abi. Ben basınca niye işlemiyor? Bu telefondan kaynaklı. Kesin bak. Değiştiremedim soktuğumun telefonunu ya. Note 10 Pro almak istiyorum. Çok pahalı. Bu kadar pahalı olmaması lazım abi. 7,5 ne ya bir telefona? Sokacağım böyle ekonomiye.
Gireceğim bir yerlerden şimdi olmayacak. Yeter ya. Çalıştığım bütün param telefona gidecek ya. Vermeyeceğim zaten, almayacağım ki. Ama yine çok abi ya. İnsan heves ediyor, alamıyor, çok kötü bir şey. Soktuğumun telefonundan kurtulamadım ya. Yeter anasını satayım ya. Hiçbir şey istemiyor. Acayip gecikme var zaten. Kasma donma yok bak, ona lafım yok. Ama hiçbir şey işlemiyor abi, deli oluyorum. Pasa basıyorum işlemiyor ya. Baksana gecikmeye. Bu internetle alakalı da. Ya golümüz yedi şu an oyun yani. Şerefsiz oyun. O geçer mi lan? Kim var karşında? Ver. Ver. Ama oraya değil, anasını şeyini at. Uf, ne alsam bilmiyorum ki abi. Note 10 S var. Pro'sunun yan çarı Xiaomi Note 10 S. Hani kullanan varsa yazabilir mi ya? 8 GB RAM'i var da. İçim sinmiyor. Pro'su varken S almak içim sinmiyor ya. Bilenler varsa yazsın. Hani iyi telefon mu değil mi? 8 GB RAM'i var yani, kötü olmaz herhalde ama Pro'su varken de S'ini almak istemiyorum anasını satayım. İçim el vermiyor. Param bir de boşa giderse, telefon kötüyse ne bok yiyeceğim. YouTube'dan falan baktım. Pro'su varken onu almayın diyorlar. Ama kullananlar da çok güzel diyor. Ama Pro'su varken onu almayın diyen yorumları gördükçe moralim bozuluyor ya. Pro'su da 7.5 abi. Çok para yani. Ya benim bir ay bir haftalık param. Ama olsun. Yine çok para oğlum. Ben zaten bir aydır çalışıyorum anasını satayım ya. Şu an bir aydır çalıştığım bütün parayı bu telefona vermek istemiyorum. Önce en bütün paramı biriktireceğim abi en son. En son telefon. Uğraşamam. İçim el vermiyor zaten. İçim acıyor ya. Soktuğumun telefonu problemini bir türlü çözemedim. 8 GB RAM olan bir telefon alayım. Kurtulacağım. Başka hiçbir şey istemiyorum ya. Yok abi yok. 6 GB'da falan hayatta kalamayız biz. Baksana. Anasını satayım. Pas veremiyorum ya. Bas al al al. 2-0 oldu. 2 hafta sonra iyi dönmedik. İyi dönmedik abi. İyi gelmedi. Hadi bakalım. Sıkıntı yok abi. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım onu?
There will be 1 minute added time.
Ver. Cruyff ver.
Ya vurmuyor abi. Gecikiyor çünkü. Sokacağım böyle internete. Zaten şu tipler yok. Benim telefonda öyle bir şey yok. Şu tipler yapamıyorum ya. Oğlum şu tipler niye yapamıyorum ben? Olmuyor lan. Vallahi olmuyor ya. 50 kere deniyorum olmuyor abi. Bu oyunda mı böyle bir sorun var? Ben anlamadım. Aradan bir vakit geçince şu tipler yapamıyorum. Çıldıracağım lan, elim ayağım titriyor sinirden ha, bak onu yapamadım diye şu an. Zaten adamın her geldiği gol. Son gittin gittin. Abi. Hadi be, korner mi o? Birine çarptı herhalde. Ben oraya vurmadım çünkü. İzletmedi de anasını satayım. Ya nasıl out abi? Mbappe nereye vurdum? Ben oraya <laughs> vurmadım ki oğlum. Yukarıdaki köşeye vurdum ben. Mbappe sakat mısın ya? Mal mısın abi ya? Zaten göte bala pozisyona giriyoruz. Zar zor. Sırtım ağrıyor zaten. Sokacağım kamburum çıktık da çıktı ya. Dik otur abi, dik otur. Her şey var ya, bu iş beni mahvetti ya. Allah belasını versin. Abi. Aşağıdan da adam gelmiyor. Al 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 Carlos al. Al biraz hızlı koş. O götü kaldır ya. Çıldıracağım. Aldım.
The attendance for this match was
Yani imkansız bir gol olurdu herhalde.
29.
Kayıyor çünkü. Kaymadan vurmak gibi bir özelliği yok. Oğlum sırtım ağrıyor ya. Abi delireceğim ya. Of. Var ya bak şu an sırtım nasıl ağrıyor inanamazsın. Dik böyle duracağım bütün video. Çünkü sırtım ağrıyor. Yapacak bir şey yok. Hadi lan oğlum, hadi lan. Bu kadar mı zor ya? Bu kadar mı zor? Anasını satayım ya. Hadi be, nasıl çıkardın lan? Benden mi çıktı? Mbappe oğlum. Nasıl olabilir? Carlos indir, tamam sen indir. Ver. Çok iyi. Çok iyi abi. Oraya değil. Allah çarpsın oraya atmadım ya. Yeter artık ya.
Abi ne oluyor bu oyuna ya? Abi benlik bir sıkıntı yok. Yemin ediyorum oraya atmadım lan. Dibimdeki yukarıdaki adama attım ya. Gitti nereye attı? Adama verdik topu. Sıçtık abi. Ver. Çok iyi. En alttaki bomboş. Ver abi. Artık ver. Onu bile zar zor verdik ya. Sen de ver. Efsane pozisyona girdik. Çeviremeyiz ya. Çok geç kaldık. Anasını satayım. Cruyff de suyu sevinci <laughs> yapıyor. Oğlum bu ne saçmalık ya. Bari bunu düzeltin. Beyinsizler. Bütün oyuncular suyu sevinci yapıyor. Global bir sevinç oldu artık. İyi ki çarptı. Cruyff'a atmadım. Bas Koulibaly durma. Ben durmadım, sen durma.
Two added minutes has
Oğlum niye geçmiyor? Bitti ya, Allah kahretsin, vur. Gidiyoruz lan. Hay anasını. Bitirdi ya oğlum Cruyff. Atmamız lazımdı lan. Çok umutlanmıştım ya. Ulan neyse, sağlık olsun. Güzel maçtı. Tamam abi, maç güzeldi. Tamam. Biz biraz ağladık ama maç iyiydi. İyi maçtı. Oğlum dudağım. Ama maç iyiydi. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Yapacak bir şey yok. 2 hafta sonra böyle bir maç denk geldi. Ama güzeldi yani. Bence çekişmeliydi. Bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşene kadar hoşça kalın. Bay bay.